Dostlar, yapay zekaya sorduk. Canım bana 5 Clash Royale destesi söyler misin? Rakiplerimi bozguna uğratacağım dedim. O da bana demiş ki Hong Ka'yla hızlı baskı demiş. Sürekli küçük saldırılar, hızlı döngü, deste, domuz binici, buz büyücü, top, iskeletler, kütük, kütük yerine oduncu aldım. Böyle anladım. Ateş topu, topçu, ruh göçü demiş. Kanat aldım. Öyleyse ilk maçımızdan, ilk destemizden başlayalım. Let's go. Rakipleri bozguna uğratabilecek miyiz? Bol şans diyelim. Dedik bile. Rakibimiz hiç oralı olmadı. Rakibimizi yendiğimiz an tokmağa vuruyoruz. Ve tabii ki de bu bizim vazifemiz. Şöyle uçan makina. Şuraya bir biniciye, çünkü öfke girebilir. Evet, girdi bile. Girdi bile, girdi bile. Bir vuruyoruz, bir vuruyoruz. Sadece bir vuruyoruz. Evet. İki takım da sert başladı. Rakip sert geliyor. Geriye çekiliyoruz. Sakinliyoruz. Nefes almamız gerekiyor. Top arabası mı bıraksak? Tabii ki de uçan makina buraya ilaç olacaktır şu an. Şöyle binici bırakıyoruz. Felaket kulesi gelecek büyük ihtimal. Gele dursun. Felaket kulesi. Oo, çok kritik. Uçan makina vuruyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Ha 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 ha. Rakibimize şimdi <clears throat> top arabasını hazırlıyoruz. Ve hazırladık. Top arabamızı arkadan güvenli bir şekilde bırakıyoruz. Sağ tarafa oduncuyu atıyoruz. Hem de evrimli. Hem de evrimli oduncu bırakıyoruz sağ tarafa. Sağ tarafa uçan makinayı da bırakıyoruz. Oduncumuza yardım etsin. Ediyor da, ediyor da kırmıyor onu. Sol taraftan birinci yatağımız geliyor. Evet dostlar. Çok güzel bir saldırı geliyor şu an. Sol taraf gidiyor mu? Rakibe tokmak vuracak mıyız bakalım. Topumuzu dikiyoruz şöyle. Evet. Bol şans demediği için bizlere. Vay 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 vay, rakibimiz neler yapıyor. Rakibimiz yine yıktı. Son anda yıktı. O kadar askere rağmen yıktı. Önemli değil, önemli değil. Uçan makinamızla topla arkadan sağlam bir şekilde atak yapıyoruz gördüğünüz üzere.
Şöyle iskeletlerle burayı dolduruyoruz. Sol taraftan binici atağıyla çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere muazzam bir saldırı gerçekleştiriyoruz. Affımız yok. Katiyen affımız yok. Sol tarafa roket attığı için sağ tarafa top arabasını bırakıyoruz. En derinden, en güvenilir yerden. Çünkü roketi elinden çıkarmıştı. İskeletlerimizi elimizde saklıyoruz. Evet, şöyle yapacağız. İyi izleyin. Evet dostlar, saldırı gelsin. O rakibimiz yıktı. Yıktı rakibimiz. Yıkmış. Süre bitmiş. Tokmağı vuramadık ama önemli değil. Hiç önemli değil. Rakibimizi bozguna uğratamadık. Hayal kırıklığı. Taraftarlarımız çok üzgün. Mağlubiyetin biz çabuk bir şekilde ikinci destemiz kullanım. Tek büyük itiş, karşı saldırı, yıkıcı destek, golem, bebek ejderha, gece cadısı, tornado neymiş la? Tornado'nun yerine ne aldım bilmiyorum. Yıldırım, toplayıcı, mini pek. Evet, üzdüğümüz taraftarımızın gönlünü alabilecek miyiz? Bakalım. Tornavida'nın yerine hayaleti aldık. Bol şans dedi rakibimiz. Centilmen bir şekilde başladık. Sakallarımızı kaşıyalım. O burnunu kaşıyor. Biz de sakallarımızı kaşıyalım. Şöyle yavru ejderi bırakacağız. En gerilerden, en derinlerden. Ve tabii ki de haydutun ilacı Pekka elimizde bulunuyor. Haydutun ilacı Pekka'yı bir ikinci vuruşta yok ediyor muyuz? Edemedik, yetişemedik. Hiç önemli değil. İksir toplayıcımızı koyuyoruz. Şöyle bir, şöyle bir. Taraftarımız çok üzüldü İlk mağlubiyette ama onların gönlünü almak istiyor HOTHEAD Hasan City. Şöyle geriden bıraktı. Cadıyı da alabilirdi. Hata yaptı ama olsun. Hiç önemli değil. Gerçekten hiç önemli değil. Yani bunlara takılıp kalsak hayatımız bir noktaya varamaz. Yavru ejder bırakıyor sağ tarafa. Sol tarafa mini Pekka. Ve Haydut geliyor. Görmezden geldi Haydut'u. Pekka vurdu bir. Pekka 2. Pekka çok kritik hasarlar verdi. <laughs> Çok sağlam geleceğim diyor Hasan. Yıkılmayı göze aldı fark ettiyseniz. Çünkü çok sağlam, daha derinlerden, daha gerilerden çok sert ve çok sağlam geleceğim diyor.
Evet, taraftar çok üzgün, kulesini verdi. Ama hiç önemli değil diyor. Hiç önemli değil diyor. Gerçekten önemli değil diyor. Şöyle bir yıldırım. Şöyle bir cadıya yıldırım. Önünü açıyor. Sağ taraftan da, sağ taraftan da geliyor. Durmuyor, durdurulamıyor. Taraftar çok üzgündü. Ama onlara gönlünü alacağını söylemişti. Sağlı sollu, sağlı sollu, kroşelerle, kroşelerle, sağdan soldan, sağdan soldan iyi oyundu diyor. İyi oyundu diyor öpücük. Taraftarlar çok mutlu. Taraftarları çok mutlu. İlk maçın hezimetinden sonra bu galibiyet, farklı galibiyet, 3 farklı galibiyet taraftarı çok mutlu etti. Benim 3. defterim kullanım orta maliyetli, çok istikrarlı deste demiş. Kraliyet devi, ana cadı, ateş topu, balıkçı, top, barbar varlı ve evet. Evet, bir galibiyet bir mağlubiyetten başladı. Kraliyet devi destesiyle savaş başlıyor. Karşı takım da kraliyet devi almış. Bir takım da Mbappe, bir takım da Haaland. Yani Osimhen bile diyebiliriz. Osimhen bile diyebiliriz dostlar. Yani ne için demeyelim ki? Neden demeyelim? Osimhen'in ne farkı var onlardan diyelim. Hiç önemli değil. Biz de kraliyet diye bırakalım. Hatta arkasına yarassalar bırakalım. Yarassalar bırakalım. Oo, çok kritik. Rakibimiz hemen önlemini alıyor. Rakibimiz uyanık çıktı gerçekten. Şöyle bir barbar var ile. Taraftarlar acaba diyor. O galibiyet gelip geçici miydi diyor. O galibiyet gelip geçici miydi diyor o galibiyet. Bakalım neler olacak. Top dikiyor, savunmaya atıyor. HOTHEAD Hasan. Rakipte ne vardı? Cadıyı Yıldırım vardı. Cadıyı sağ taraftan bırakıyor. Evet, iki takım da kıyasıya mücadele içerisinde. Şöyle, şöyle sağdan saldırıyor. Yıldırım geleceğini bildiği için böyle bir hamle yapıyor kendisi.
Ama taraftar haklıymış. Taraftar haklıymış. Çok kötü bir mücadele. İlk maçtan ikinci maçtaki farklı galibiyetten sonra çok kötü bir mücadele. Hücumda çok etkisiz. Savunma berbat halde, hücum çok etkisiz. Rakiplerini bozguna uğratamıyor gerçekten. Bir sağdan saldırmaya çalışıyor, bir soldan saldırmaya çalışıyor ama rakibi gerçekten çok güçlü bir rakibi var karşısında. Yani her seferinde Yıldırım'la bozguna uğratıyor. Sol taraftan vuruyor ama Osimhen saldırıyor. 2 vuramıyor Osimhen, vuramıyor. Sürekli vursa çok şey değiştirecek ama Osimhen vuramıyor. 20 saniyede kraliyet hayaleti devi. Hayaleti neymiş ya? Evet, sol taraftan gidiyor. Bir vurdu ve orayı indirdi. Görmezden geldi, döndürdü. Taraftar gerçekten ateşlendi. Şu an çıldırıyor taraftar. Taraftar kendinden geçti resmen. Taraftar çıldırıyor şu an. O geri dönüş. Muazzam geri dönüş. Taraftarı da çıldırttı. Bakalım galibiyet gelecek mi? Taraftar da çıldırdı bu geri dönüşe. Muazzam bir saldırı. Taraftar Meksika damgasına başladı. Ve bu muazzam geri dönüş. Bu nasıl bir geri dönüş? İki galibiyet oldu. İki galibiyet. Destemize. Ne demiş? Savunarak kazanmayı sevenlere deste diyor. Ben hiç savunarak atak demiş. Yapay zekamız böyle bir deste oluşturduk. Bakalım. Kendi aklımıza böyle bir deste yattı. Böyle evrimler yattı. Yapay zekaya güveniyoruz. Kendimize de güvenmemiz gerekiyor. Önce kendimize, sonra yapay zekaya. Her zaman. İskeletleri ne için evrimli aldım? Çünkü illaki X yayının önüne bir şey attım mı? Evrimli iskeletleri atmak istedim dostlar. Rakibimizi önce içeriden avlamaya çalışacağız. İksirlerini eriteceğiz. Elindeki askerleri öğreneceğiz. Ondan sonra atağımızı yapacağız. Tesla dikelim.
Oo, çok kritik. Çok kritik, çok kritik. Prens vurdurmamamız gerekiyordu. Hiç vurdurmamamız gerekiyordu. Oha, X ayını ne kadar mesafe yapmışlar lan. Bu ne lan? Oo, son anda altın şövalye geldi. Son anda o rakip çok çabuk refleks verdi. Ve bu savaşta gitti büyük ihtimal. Büyük ihtimal. İki galibiyet, iki mağlubiyete doğru gidiyor. Rakip büyük ihtimal fırsat vermeyecek. Vermeyecek, vermeyecek. Taraftarlar üzgün olsa da diğer maçların galibiyetin zevkini yaşıyorlar. Ne kadar üzgün olurlarsa olsunlar hiç önemli değil. Şöyle bir hamle düşünüyor şu an. Hadi iskeletler türeyin oğlum be. Yardım edin bize be. Hadi be oğlum be. Hadi be. Hadi be. Ve X-Yay geldi. Yetişemedi X-Yay'ı. X-Yay yetişemedi ama olsun olsun. İyi bir denemeydi. İlk defa X-Yay oynuyoruz hayatımızda. O yüzden. Oo, yine de sağ tarafa iyi bir hasar vermişiz. Teşekkürler. İlk defa oynuyoruz. İlk defa bu kadar oluyor elimizden. Bu kadar geliyor. Maalesef ki ilk defa oynadığımız için elimizden gelen budur. Evet, maalesef maalesef taraftarımızı üzdük ama final maçını kazanmak istiyoruz. Yani taraftarımızı üzdüğümüzün farkındayız. Kalp gönderelim, savaşı bırakalım. Yani yapay zeka bizi bozguna uğrattı. Biz rakipleri bozguna vuracaktık. Rakipler bizi bozguna uğrattı. 2 galibiyet, 2 mağlubiyet. Son maça geçiyoruz. Ne demiş? Ne demiş? Ne demiş? Dev, prens, kara prens, elektro büyücü, mega müvette. Ne yaşayacağız bakalım. Üst tura çıkabilecek miyiz? Evet, üst tura çıkabilecek miyiz? Hemen bakalım. Rakibimize bol şans diyelim. Bakalım karşılık verecek mi? Rakip bol şans demiyor. Çok kritik. Tartışmalı bir mücadele. Dostça değil, centilmence değil.
Düşman olmuşlar birbirlerine. Düşmanca bir mücadele izliyoruz şu an. Of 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 hoppa. Hoppa Kara Prens. Kara Prens uçağım vurma. Acıma yetime acıma. Evet dev geldi. Dev geldi, dev geldi, dev geldi. Ardından prens geldi. Askerleri toplarım diyor. Sen atmaya devam et diyor. HOTHEAD asker toplayacağım diyor. Hasar yemeği göze alıyorum diyor. Asker ne kadar çok asker toplarsam diyor o kadar iyi benim için diyor. Evet, kıyasıya bir rekabet var şu an. Prens gidiyor. Prens vur oğlum, bir daha vur. İndir onu, acıma ona. Prens vur oğlum. Prens bir vurdu. Bir vurdu ama olsun, dev gidiyor. Dev gidiyor. Osimhen, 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 Osimhen vuruyor. Osimhen vuruyor. Osimhen vuruyor. Osimhen vuruyor. Arkadan Kara Prens geliyor. Evet. Kara Prens temizliyor mu? Temizledi. Öne geçiyor HOTHEAD. Kıyasıya bir mücadele. Oo, Kara Prens bitirdi onun işini. Topçunun işini perişan etti. Evet, HOTHEAD. Çok adamla hücuma çıkacak şu an. Taraftarlar dört gözle bekliyor. Şöyle elektro büyücü. Şöyle minyon. Evet, dev gidiyor kuleye. Dev gidiyor. Sol taraftan da geliyor HOTHEAD. Muazzam. HOTHEAD sağlı sollu sağlı sollu geliyor. Bozguna uğrattı rakibini. Prens şarjlan, Prens şarjlan. Prens bir vurdu. 2, 3, bu kadardı. Bu kadardı olsun. Teşekkürler Prens. Rakibe tokmak hazırlığı yapıyor HOTHEAD. O tokmak diyor, gelecek diyor, vuracağım diyor ona. Vuracağım diyor resmen. Çok hırslı. Çok hırslı gerçekten. 3 taş bile çekebilirim diyor. 3 taşa bile gidebilirim diyor. Vur dev, vur dev, dev vur, dev vur. 3 taşa bile gidebilirim diyor. HOTHEAD. Oo, çok kritik. Rakip yıktı. Rakip mi kazanıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz. Taraftarlar üzgün, istifaya çağırıyor. İstifa, istifa, istifa diye bağırıyor. İstifa diye bağırıyor. HOTHEAD Hasan Söğüt çok üzgün. Taraftarlara diyor ki halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz.